Büyük bir talep oldu bize beraber olmak adına. Bu yolda beraber yürümek için dostlarım, kardeşlerim yalnız bırakmak istemediler.
Akedaş Kahramanmaraş İstiklalspor'da teknik direktörlüğe getirilen Ahmet Taşyürek için imza töreni düzenlendi.
Şu anda satın almak zorundayız, hiç oyuncumuz yok. Ama bir süre sonra bu bizim kendi kaynağımız olması gerekiyor. Altyapıdan bahsediyor. Altyapıdaki hocalarımızın çabalarından bahsediliyor. Bunların daha iyi hale getirilmesi için organizasyonlardan bahsediliyor.
Şairler Tepesi'nde düzenlenen törende resmi sözleşmeyi imzalayan Ahmet Taşyürek, kendisini bir artı bir yıllığına kırmızı beyaz renklere bağladı. İmza töreninde açıklamalarda bulunan Başkan Ahmet Gaffar Akarca, şehirde yeni bir sayfa açarak bugüne kadar olmamışı başarmak istediklerini söyledi.
Yeni bir dönem başlıyor Kahramanmaraş'ta, spor camiasında. İnşallah bu dönemde kamuoyunun büyük beklentisi var. Bunun hepimiz farkındayız. Bunun sorumluluğunun da farkındayız. Bu dönemde sizlerin bize çok büyük yardımını dokunacağına inanıyorum. Yanımızda yer alacağınıza inanıyorum. Bir basın olarak görmüyorum. Hepiniz, çoğunuz birbirimizi tanıyoruz zaten. Abimizsiniz hepiniz. Bu şehirde bir başarı olacaksa hep bizim bundan payı olacaktır. Umarım biz de bundan en güzel payı hep beraber alırız.
Takımın yeni teknik direktörü Ahmet Taşyürek ise Akedaş Kahramanmaraş, İstiklalspor'un başına geçtiği için heyecanlı ve gururlu olduğunu söyledi.
Bugün benim yirmi altıncı evlilik yıl dönümüm. Eşimle ilk defa bir planlama yapmıştık ama bugün buradayım. Ona şunu söyledim. Seninle attığım imzadan sonra hayatımın en önemli imzasını atmak üzere müsaadeni istiyorum dedim. Şunu ifade edebilirim ki empati duymak farklı bir şey, bir şeyi yaşamak farklı bir şey. Bu deprem sürecinde bu takımın gelmesi gereken nokta, beklentiler, bunlarla ilgili her şeyi yüreğimde hissediyorum. Burayla ilgili sadece bunu söyleyebilirim. Geldiğimiz takımın şu anda sahası yok, tesisi yok, o yok, bu yok. Her şey sıfır, sıfır oyuncusu var. Belki de şu anda profesyonel ilk imza ben olacağım herhalde başkanım.
Evet. Belki değil, evet.
Belki de evet. Ve inanılmaz bir heyecanları var. İnanılmaz bir istek arzuları var. Bu şehir zaten Süper Lig'i görmüş, her şeyi yaşamış bir potansiyeli olan takım. İnanıyorum ki biz de takımımızla birlikte bu merdivenleri, basamakları hızlı bir şekilde yükseleceğiz.
Taşyürek Aksu Haber'e yaptığı açıklamada ise çok kısa sürede en iyi şekilde hazırlanıp bu takımın ve şehrin umutlarını üst seviyelere taşıyacağız ifadelerini kullandı.
Yani sizlerin zaten heyecanı, ilgisi, alakası bizim nereye ve ne şekilde geldiğimizi çok net bir şekilde gösteriyor. Çok kısa sürede en iyi şekilde hazırlanıp bu takımın, bu şehrin umutlarını, heyecanını yansıtmaya çalışacağız. Sadece onunla kalmayıp daha üstlere taşımak, devamlılık sağlamak adına yönetimin belirlediği hedeflerle birlikte birlikte çalışmak istiyoruz. Süremiz az, yapacak çok işimiz var. İnşallah Kısa sürede de daha çok paylaşımımız olacak. Ama şimdilik dediğim gibi bugün buradayız. Çok ciddi bir şekilde kadro yapılanması, yönetimde kendinin üzerine düşen işte tesisleşmeydi, stadyumdu, oyuncuların vecibelerini yerine getirmek gibi herkes kulvarında yoğun bir şekilde çalışıyor. İnşallah her şeyle her şekilde hazır olmaya çalışacağız.
Konuşmaların ardından Taşyürek'i bir artı bir yıllığına beyaz kırmızılı kulübe bağlayan sözleşme, Ahmet Gaffar Akarca ve Ahmet Taşyürek arasında imzalandı.